Bu ne?
Yıl 2009 ya da
Batman. Yangını söndüren adam. Bakalım.
2010. Yıldızlı o kırmızı seyli Star TV izlerken altta çıkan bu akşam TV'de ilk kez yazısıyla heyecandan köpürüp taşmıştı. Evden uzakta bir yabancının televizyonunda bir filmi baştan sona seyretmek her zaman garip bir haz vermiştir. Spider-Man videosunu izleyenler bunun nedenini gayet iyi bilir. TV'de ilk kez olarak biz kültürsüz yaratıklara sunulan film The Dark Knight'tı. Namı diğer Kara Şövalye. Fragmanda Batman'i görünce iyi iyi akşam vurdulu kırdılı film var. Dayaklı mayaklı böyle izleyip çıkarız dışarı diye düşünmüştüm. Vakit geldi çattı. Kara Şövalye başladı, ben bittim. Ne dışarı çıkacak heves ne de uyuyacak yorgunluk kalmıştı. İlk izlediğimde bu kadar etkilendiğim bir film olmamıştı o. Gerçi hala yoktur. Belki There Will Be Blood'ı ve bir ihtimal Apocalypse Now'ı sayabilirim. Bunların birinden yoğun empati, diğerindense estetik haz nedeniyle etkilenmem söz konusuydu. Dark Knight'ta durum farklıydı. Varoluşçuluk ve nihilizm arasındaki çatışma, sınır ötesi operasyonlar, Nash dengesi gibi felsefi, siyasi ve matematiksel konseptleri heyecan verici olay örgüsüyle harmanlıyor. Bir çocuğun ya da bir ergenin de izleyip anlayabileceği, hatta özümseyebileceği bir şekilde sunuyordu. Defalarca sağda solda izledikten sonra filmin bir üçlemenin ikinci parçası olduğunu öğrendim. Diğer iki filmi de izledim ve Batman'i daha iyi anlamaya başladım. Star TV'de izlerken kötü adamın kaybetmesi için duygu dökmüş, finalde inşaatta bacağından asılı şekilde bırakılmasını hayal kırıklığıyla karşılamıştım. Çünkü Örümcek Adam bir de Yeşil Cin tıp camiasında böğür diye tabir edilen bölgesine bıçakla uçan kaykay saplanması suretiyle haklanmıştı ve bu tatmin ediciydi. Örümcek Adam 1'in zihnime ektiği standart film boyunca itlik yapan kötü adam finalde cezasını bulmalı idi. Bu şekilde heceleyerek bir standart koymuştum.
Ben şeyi çok seviyorum ya. Ölmeyen, işte ana karakteri durmadan göt eden kötü adamları çok seviyorum. Ha, Ercüment Çözer veya Raymond Reddington falan filan. Daha çok seviyorum. Ana karakterin böyle mal olduğu, eşek olduğu, kötü adamın manyak zeki olduğu elemanları daha çok seviyorum. Daha böyle kötüye empati duymak. Ana karakter göt olanı oluyor çünkü genelde böyle şımarık. Batman'ım. Ailem öldü. Ühühü, hadi suçlu döveyim ya. <laughs> Neden sinirlendim ama?
Kara Şövalye bu açıdan sönük kalmıştı. Zaman geçtikçe her izlediğimde Joker'e ısınmış, onu da haklı bulmuştum. Bir süre sonra haklı olanın Batman değil Joker olduğuna kanaat getirdim. İnsanların ikiyüzlülüğü konusunda haklıydı. Medeni insanlar zor zamanlar geçirdiğinde birbirini yerdi. Ölen kişi sayısı ölenin kim olduğu kadar önemli değildi. Her şeyi kontrol altına almak, kontrol altında tutmak istemek hastalıklı bir davranıştı. Tüm bunları kanıtlayan Joker, Gotham'ın gerçek yüzünü göstermişti. Üçlemenin diğer filmlerini izlediğimde Batman'i anlamaya başladım. Derken kastettiğim şey Batman'in neden Joker gibi biri olmadığını ve buna dair haklı sebeplerinin neler olduğunu görmemdi. Öncelikle Joker manipülatif, yalancı bir popolaktı. İkiyüzlülükten dem vuran bir ikiyüzlüydü. İnsanların birbirini yemek zorunda kaldığı zor zamanları yaratan oydu. Kontrol manyaklığı öyle bir derecedeydi ki her eylemini en ince ayrıntısına kadar A, B ve C planlarıyla uygulardı. Zaten bunu daha önce konuştuk. Benim yanılgım da filmde Joker'e inananların düştüğünden farklı değildi. Amaçsız ve öfkeli insanlar hoşlarına giden sözleri aykırı birinden duyunca hızlıca tarafgir olabilirler. Harvey Dent her şeyini
Yiğit, yeni video yüksek ihtimalle yarın gelecek dostum.
kaybetmiş olduğu için Joker'e inandı. İdeallerinin ve aşkının yerini öfke ve intikam arzusu aldı. Joker, Rachel'ı öldürmekle açtığı Harvey'nin içindeki o boşluğa döktüğü benzini Harvey'e bir amaç vererek yangına dönüştürdü. Kara Şövalye'yi ilk kez izlediğimde hayatımdaki her şey yolundaydı ancak yıllar geçtikçe içimdeki boşlukların sayısı arttı. Herkes gibi. Kötülüklere karşı duyulan acziyeti değerlendirmesini bilen Joker'e hak verme sebebim de bundan kaynaklanıyordu. Gelelim Batman'e. Batman için başlangıç Bruce'un anne ve babasının bir suçlu tarafından gözlerinin önünde öldürülmesidir. Bruce o andan sonra suça karşı savaşmayı misyon edinir. Fiziksel kapasitesini geliştirir. Suç soruşturmada uzmanlaşır. Misyonuna uygun kabiliyete erişmek için yıllarını verir. Kılık için yarasayı temel alır. Travmasını misyona dönüştüren Bruce, korkusunu da sembole dönüştürmeyi başarır böylece. Joker kendi yaşadıklarını başkalarına da yaşatıp davasını haklı göstermek isterken Batman kendi yaşadıklarını başkası yaşamasın diye haklı bir davanın peşine düşer. Bu ikilinin adalet anlayışları da farklıdır.
Bir şey soracağım. Beni taşlamayın ama. Joker nereden geliyor amına? Joker'in böyle backstory'sini ben hatırlamıyorum çünkü hiç. Yani şey hariç, bu son Joker filmi hariç. Var mı bu backstory'si falan? Ne bileyim nasıl buna dönüştüğü, zart zurt falan gibi şeyler. Ya Kerem Tunç senin belanı mal. Annen yazmış ama. Batman'in babasından güya. Film ve çizgi romanlara göre değişiyor. Her hikayede başka. Aslında komedyen. Kesin olarak yok. Okey. Okey. Mesela bu filmde mesela. Ben de bu filmi seviyorum. Normalde film izleyen biri değilim biliyorsunuz. Bu filmi seviyorum. Ben hoşuma gitmişti benim. Rapçi mi? Ebenin şitoko. O kadar da değil. O kadar da biliyoruz ama. Ve bunun backstory'si yok. Öyle random bir tane manyak çıkıyor mu? Sen niye Batman'e benziyorsun? Hakaret sayarım. Batman'i hiç sevmem. Tam bir göt oğlanı.
The Killing Joker'da anlatıyor bir tık. Okey.
Joker için kaos adildir. Tutarlılık önemli değildir. Cezayı kendisi keser ve ortada hiçbir suç olması bile gerekmez bazen. Batman ise suçluyu adalete teslim eder. Hükmü veren asla kendisi olmaz. Yargıç değil, koruyucudur. Bu yüzden de asla öldürmez.
Yarrağımı yesin.
Hop, Arkham Asylum'dayız. Arkham Asylum City için çok iyi bir ısınma turu. Karakterleri ve dünyayı tanıtıyor, eğlenceli ve ilginç bir deneyim sunuyor. Hikayesi kısaca şöyle. Batman Joker'i yakalar ve Arkham Asylum'a hapseder. Joker mavra atarken ufak bir manevrayla kaçınca Batman gafil düştüğünü ve tufaya geldiğini anlar. Ava giderken avlanmıştır. Yakalanan da hapsedilen de kendisi olmuştur. Bruce olan Arkham Asylum'daki mahkumlarla ve süper kötülerle dövüşerek Joker'e ulaşıp onu etkisiz hale getirmek için çabalar. Sonunda Joker'i bulur ama o da ne? Joker
Akı natürel natürel nereye kadar?
deyip kendisine farmakolojik enjeksiyonlarda bulunmuştur. Adeta Ronnie Coleman tarafından ısırılmıştır. Ancak Batman bakma böyle göründüğüne, Allah'ıma tek yumrukta alırım bu herifi der. Yanındaki 3-5 suçluya oradaki. Birkaç yumruk farklı Joker'i dövüp Arkham Asylum'u kontrol altına alır. İlk oyunda burada biter.
Ben şeye çok kıl oluyorum ya. Ana karakterin çok iyi olmasına <laughs> falan. Ana karakterin fazla güçlü olduğu yapımlardan nefret ediyorum abi. Çok iyi video yapıyor ya. Dur. Yangını çıkaran adamı da izleyelim.
Ateşe körükle giden bir kişi bir alev göremezse yangını kendisi çıkarır. Asimov'un Vakıf romanını okurken bu cümleyi görür görmez aklıma tek bir isim geldi. Joker. Bu videoda Joker'in kendi savını kabul ettirmek için bizi nasıl kandırdığına göz atacağız. En aklı başında insanı bile deliliğe sürüklemek için tüm gereken
Yorum atmayınca iki tane atarız.
bir kötü gündür. Joker'ın temel savı bu. Benden hiçbir farkınız yok. Deliliğe yalnızca bir adım uzaklıktasınız. Tek gereken şey ufak bir itiş. Joker film boyunca bize yalan söyler. Bunun en bilinen örneği yara izlerinin değişen hikayeleridir. Öldüren Şaka çizgi romanında eğer bir geçmişe sahip olacaksan bunun çoktan seçmeli olmasını isterim sözüne bir göndermedir bu. Ancak dürüst olmadığı tek konu geçmişi değildir. Keza Joker filmin başından sonuna dek bize ve diğer karakterlere yalan söyler. Örneğin soygun sahnesinde mermisi bitti mi sorusuna evet yanıtını verir kafa sallayarak ve adamının vurulmasına yol açar. Mafyaya Batman'i öldüreceğini söyler ama mafyanın tüm parasını ve elebaşlarını doğrudan ve dolaylı olarak yok eder. Dent'e asla plan yapmadığını, sadece arabaları kovalayan bir köpek olduğunu söyler. Yakaladığında ne yapacağını bilemez. Oysa her eyleminde A, B ve C planları vardır. Silinen otobüs sahnesinde bunu bariz görürüz. Kendiyle baş başa kaldığında planına odaklanır.
Başarılı geçen bir etabı kutlayacak zamanı yoktur. Yalan söyleme konusunda bir istisna var. Batman. Batman'e karşı dürüsttür ve asla yalan söylemez diye düşünebilirsiniz. Aslında bu da yanlıştır. Çünkü Joker, Batman de dahil herkesi manipüle etmeye çalışır. En az kendisi kadar ekstrem bir karaktere savını kabul ettirmek için çabalar ve yalan söylemekten kaçınmaz. Batman'e karşı dürüst olmadığının en büyük kanıtı yara izlerinin nasıl oluştuğunu üçüncü kez anlatmaya yeltenmesidir.
Çok güzel oğlum videolar ya.
Batman'i nasıl kandırdığını başta bahsettiğim yangın konusu üzerinden anlatacağım. The Dark Knight filminde ateş ve yangın tekrar eden bir tema. Joker'in mafya parasını yakması, Dent'i götüren konvoyu tuzağa çekmek için alevler içinde iki ambulans ile yolu kapatması, Dent'in yüzünün yarısının yanması, Alfred'in anlattığı haydut hikayesi ve Joker'i tanımlarken kullandığı o meşhur söz. Bazı insanlar para gibi mantıklı şeylerin peşinde değildir. Onları satın almak, korkutmak, onlarla anlaşmak ya da müzakere etmek mümkün değildir. Bazı insanlar dünyanın yanıp kül olmasını seyretmek ister. Joker kötü bir
Bu cümle çok tanıdık geldi lan. Bu World of Warcraft'ta bir karakterde vardı. Stevie var ya. Bak net söylüyorum size. Stevie'ye World of Warcraft'ın lore'unu böyle öğretse biri ya da kendi araştırıp okusa koyar 1000 tane video çıkartır.
gün savına körükle gider.
Raul Menendez'in değil mi? Aynen.
Ancak Batman'in iradesi onu yiyip bitirmektedir. Örneğin Killing Joke monoloğunda sen de o kötü bir günü yaşadın ama neden delirmiyorsun diye isyan eder. Filmde bu savını Batman'e kabul ettirmek için Gotham'ı ateşe verir. 5 kişinin ölümü senden diyerek kendi öldürdüğü insanların suçunu Batman'in üzerine yıkar. Maskenin altındaki adamın sevdiği kadını öldürür. En güvendiği insanı acımasız bir suçluya dönüştürür. Tüm bunları Batman'i delirtmek için kullanmaktadır. Filmin sonunda baş aşağı asılı dururken yaptığı iki feribot dolusu insan hiçbir şey. Ben Dent'i delirttim. Savunması da Batman'e söylediği bir yalandır. Mafyaya da dediği gibi Dent sadece bir başlangıçtır. Onun savını kanıtlayacak şey Batman'in delirmesidir. Ancak tüm kayıplarına ve travmalarına rağmen Bruce irade gösterir. İlkelerine bağlı kalır ve filmin son sahnesindeki gibi Joker'in alev göremediği için çıkardığı o yangını söndürür.
Vay amk. Çok iyi video yapıyor ya. Bu kadar iyi video yapma lan. 1.
Yıl
Bana da atayım. 2. Çok iyi video yapıyor herif ya.